Bugün Christiania'ya gidiyoruz. Burada kullanmak için bir bisikletim var. Christiania, Kopenhag şehrinin sınırları içinde bulunan, kendi kurallarını ilan etmiş otonom bir bölge. Oradakiler hiçbir şekilde Danimarka'ya bağlılıklarını kabul etmiyorlar. İşte burası Christiania'nın girişi. Bu kapının altından geçtiğiniz zaman artık tamamen kurallar değişiyor. İşte burası Christiania'nın o pazar yeri. Tezgahları görebiliyorsunuz. Bu tezgahların hepsinde uyuşturucu satılıyor. Sizin için fiyatını sordum ve fiyatı 1,5 gram için. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Evet, işte o gün bugün. Bugün Christiania'ya gidiyoruz. Bu videoda Christiania'dan size görüntüleri göstereceğim. Normalde Christiania'ya yürüyerek gitmeyi planlıyordum. Yani her zaman olduğu gibi. Fakat evinde kaldığım çocuk benim için gidip bir arkadaşından bisiklet ödünç aldı. Ve bugün burada kullanmak için bir bisikletim var. Evden buraya kadar biraz bisiklet sürdüm ve gerçekten çok güzeldi. Şöyle bisikletimi de size göstereyim. Yani buradaki bisiklet kültürü çok yaygın. Şuradan göreceğiniz gibi herkesin neredeyse bisikleti var. Şöyle bir bisiklet aldım. Gayet kondisyonu güzel. Böyle bir yere geldim. Denizin kenarında biraz oturdum. Ardından şimdi Christiania'ya gideceğiz. Danimarka'da yaşayan insanların %95'inin kendine ait bir bisikleti varmış. Bu veri zaten şehirdeki bisiklet kullanım oranının ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Gerçekten her yerde bisikletler dolu. Ve herkes işe giderken, başka bir yere ulaşım sağlamak istediklerinde hep bisikleti tercih ediyorlar. Şehrin her yerinde bu şekilde bisiklet yolları var. Ben de şu an bisiklet yolundan gidiyorum. Bu şekilde bisiklet yollarını kullanarak şehirde rahatlıkla bisikletinizi sürebilirsiniz. Hava burada inanılmaz güzelleşti bugün. Şöyle görebilirsiniz, güneş çıktı. Bundan bir önceki günler bulutluydu. Hava bayağı kötüydü. Şu an yine hava sıcaklığı çok yüksek değil. Serin bir hava var. Ben de altımda bisikletim olunca öyle rastgele sürüyorum şu an. Christiania'ya gideceğiz, merak etmeyin. Bisikletimi aşağıya kilitledim. Böyle bir yere geldim. Kırmızı binaların arkasından girdim. Nedenini bilmediğim şekilde burası askeri denetimle korunuyor. Yani giriş kapalıydı. Askerler siz geldiğinizde açıyorlar girişi. Şöyle de bir görüntüsü var. Çok güzel. Burada çimenler var. Biraz burada yürüyüş yaptıktan sonra haritadan baktım, Christiania'ya çok yakınız. Christiania'ya gidip artık orayı tanıtacağım. Ben de göreceğim. Gerçekten çok merak ediyorum. Christiania, Kopenhag şehrinin sınırları içinde bulunan, kendi kurallarını ilan etmiş otonom bir bölge. Oradakiler hiçbir şekilde Danimarka'ya bağlılıklarını kabul etmiyorlar. Kendi kararlarını kendi veriyorlar ve istedikleri şekilde o bölgede yaşıyorlar. Çok büyük bir yer değil ama kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Gidip şimdi orayı gezeceğiz. Bu kiliseyi göstermeden de buradan ayrılmak istemedim. Böyle bir yerde yer alıyor.
Danimarka'da yavaş yavaş bahar geldi. Şurada çiçekler açtığını görebilirsiniz. Şimdi köprüyü kaldırdılar geminin alttan geçmesi için. Şuradan gidiyor gemi. Biz de köprünün inmesini bekliyoruz geçmek için. Böyle bir sıra oluştu. Bisikletliler ve yayalar bekliyor. İşte burası Christiania'nın girişi. Bu kapının altından geçtiğiniz zaman artık tamamen kurallar değişiyor. Ben de şimdi bisikletimi alıp geçeceğim. Evet, direkt kapıdan girince içerisi şu an böyle gözüküyor. Her yerde grafitiler var. Ve şurada da buranın haritası var. Ben de bakacağım, nereye gideceğimi karar vereceğim. Evet, işte burası Christiania'nın pazar yeri. Tezgahları görebiliyorsunuz. Bu tezgahların hepsinde uyuşturucu satılıyor. Çünkü burada satışı yasal, dediğim gibi kendi kurallarını belirlemişler. Ve burası sadece ot kokuyor. Buram buram her yer uyuşturucu kokuyor. Tezgahlardan da gidip satın alabiliyorsunuz. Şimdi böyle biraz içlerine doğru geldim. İçeri tarafa girdim. Burada gördüğünüz gibi normal evler var. Yani burada da yaşıyor insanlar. Ben baktım çamaşır falan asmışlar. O size çektiğim market yerinde çekim kesinlikle yasak. Her ne kadar burada kullanım yasal olsa da aslında illegal bir şey. O yüzden kesinlikle orada çekime izin vermiyorlar. Ben gizlice çekmeye çalıştım. İçerileri böyle. Yani burada gerçekten normal bir yaşam var. Ama o çektiğim market yerinde herkes buraya sadece o amaç için gelmiş. Yani adamlar orada uyuşturucu alıp direkt hemen içiyorlar. Sonra da tekrar dönüyorlar herhalde Danimarka'ya, bilmiyorum. İçerisi böyle. Tekrar market yerine yaklaştım. Küçük bir yer burası. Ama dediğim gibi yani size de gösterdim. Ortam buram buram uyuşturucu kokuyor. Ben şimdi bisikletle dolaşıyorum. Bana bir şey demiyorlar şu an için. Yani herhangi kişiden bir uyarı almadım. Ama buraya gelip kameraya çekenleri uyaranlar oluyormuş. Şöyle burası. Buranın tam adı da tişörtte gözüktüğü gibi Freetown Christiania. Yani özgür şehir Christiania. Keşfetmeye devam ediyorum burayı. Bisiklet sürdüğüm yer sağlı sollu hep evlerle dolu. Yani yollar çok kötü burada. Yani sanırım Danimarka buraya yatırım yapmıyor çok fazla. Gayet güzel ama yani bir köy gibi sanki Avrupa'da küçük bir köy gibi burası. Ben genel olarak her yerde çekim yaptım ama burada her şeyi çekmek serbest değil. Şurada gözüktüğü gibi çekim yapabildiğiniz yerlere foto okey yazmışlar. Yani buranın çekimi yapılabiliyor. Ama ben dediğim gibi genel olarak size her yeri göstermeye çalıştım. O marketi de dahil. Zaten buranın en büyük olayı o market. Orayı da çektim yani çok detaylı çekemedim. Bir köşeye oturdum ve oradan artık gözüktüğü kadarıyla ama genel olarak güzel bir çekim yaptım, onu gördüm. Burası da çıkış kapısı ve üstünde yazıyor ki şu anda Avrupa Birliği'ne giriyorsunuz. Onlar kendini buraya ait hissetmiyor. <laughs> Kendi bölgelerini kurmuşlar. Ben de şimdi tekrardan Avrupa Birliği'ne giriyorum.
Ve yeniden güvendeyim. <laughs> Şu anda Avrupa Birliği'ndeyim. Bu duvarların arkası Christiania. Şimdi yine bir göl kenarına geldim. Burada adamlar ördekleri besliyorlar. O yüzden de bütün hayvanlar buraya toplandı. Çok güzel bir görüntü var. Şöyle göstereyim. Burada bile, yanımda bile bir sürü ördek, kuş var. Christiania da kendimi çekmeye yemedi açıkçası. O yüzden şimdi Christiania'dan çıkınca anlatacağım size bu olayı. Tezgahın başında duran bir tane adamla tanıştım. Biraz konuştum. Adam o tezgahlardan birinin sahibiymiş. Ona sizin için fiyatını sordum. Ve fiyatı 1,5 gram için 100 Danimarka kronuymuş. Yani yaklaşık 300 lira ediyor şu anın kuruyla. Adama şakasına işler nasıl diye sordum. O da kesinlikle şikayet edemem dedi. Çok iyi kazandığını söyledi. İlgisi olanlara duyurmak istedim. Ben artık Kopenhag gezimi tamamladım. Bundan sonra bisikletin keyfini çıkarıyorum. Bisikletle birlikte şehri dolaşmak gerçekten çok keyifli oluyor. Ben de öyle yaparak şehrin tadını çıkarıyorum şu an için. Yarın da buradan Danimarka'nın başka bir şehrine geçiyorum. Birkaç gündür hava kapalı ve soğuktu. Şimdi güneş çıkınca insanlar şu an güneşleniyor. Burada da tekne turu var. Binip kanalda tur yapabiliyorsunuz. Bir sonraki günden merhabalar. Dünkü videoyu kapatmadığımı fark ettim. Kapanış videosunu çekmemişim. O yüzden şu an çekiyorum. Şu an gördüğünüz gibi çantamı sırtlandım ve Kopenhag'dan ayrılıyoruz. Bu videoyu da kattığınızda Kopenhag'ı baştan sona çok güzel bir şekilde gezdiğimizi düşünüyorum. Eğer bir gün Kopenhag'a gelirseniz bu videoyu rehber olarak kendinize alabilirsiniz. Ben şimdi buradan Kopenhag'dan sonra Danimarka'nın ikinci en büyük şehri olan Aarhus'a geçiyorum. Oradan da videolar gelecek tabii ki. Bundan sonraki videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.